Evet hocam, Akademik Link'teyiz. Akademik Link'te bu sefer niye konuşuyoruz? Arkada statlanınız ODTÜ'yü ama lafı eğip bükmeden, öyle ODTÜ şirinliği mirinliği yapmadan gerçekleri konuşacağız. Dört öğrencimizle birlikteyiz. İstatistik bölümünden, havacılık bölümünden, robotik bölümünden, işletme. <laughs>
Elektrik, elektronik.
O zaman gerçekleri konuşmaya başlıyoruz. Evet, ilk soruyu sormak istiyorum. ODTÜ'de okuduğunuz için üzüldüğünüz oluyor mu?
ODTÜ'ye yanlışlıkla yerleşmiş biri olarak.
Sen niye yanlışlıkla diyorsun? Nasıl?
Hocam ben yirmi üç tane tıp tercih ettim. on yedinci tercihim ODTÜ'ydü ve ODTÜ'ye yerleştim.
<laughs> Bu üzücüymüş ya. Kötü hissediyor musun hocam kendini ODTÜ'de okuduğun için?
Asla. Ben Boğaziçi işletme hedefliyordum.
<laughs> Burada ODTÜ isteyerek seçen yok mu ya?
Ben ilk gün buraya geldiğimden beri çok çok memnunum. Ve hani gerçekten bence burada okumak, ODTÜ'lü olmak çok ayrı bir şey. Hani ODTÜ'de okumak değil de ODTÜ'lü oluyor olmak bence çok farklı bir durum. Ve ben bundan dolayı çok gurur duyuyorum. Okuduğum bölümden ve bunu ODTÜ'de okuyor olmaktan da ayrıca gurur duyuyorum. O yüzden hiçbir pişmanlığım yok.
Ben de normalde Bilkent yazacağım falan filan diye düşünüyordum.
Buyurun hocam. Hı.
İşte aynı şekilde yazın ODTÜ'ye geldim. İnsanları sadece sohbet bile etmeseniz görünce şey oluyorsunuz. Yani bu okulun bir ruhu var ve benim burada olmam lazım oldum.
Hı.
Hani tabii ki zaman zaman çok sinirli bir şey oluyor. Yani biz bunu mu hak ediyoruz ya falan tarzı sinirlenmeler ama genelde baktığımda ben gayet memnunum yani okulumdan.
Ya bence ODTÜ'nün en büyük avantajlarından biri o. ODTÜ ruhu hakikaten inanılmaz bir şey. Buyur hocam.
Kesinlikle aslında galiba hani bir ben isteyerek gelmişim aramızda <laughs> sanırım. Hani ya ben de birazcık hani başka seçtiğim yoktu aslında.
<laughs> Buyurun. Hı.
Havacılık uzay mühendisliği istiyordum ve sadece burada. Hani sadece değil de hani ciddi manada iyi olan burası var.
Güzel.
O yüzden ben bir tık isteyerek geldiğim için birazcık da hani ODTÜ'deki olan olumsuz olayları daha tolere edebiliyorum.
Hı hı.
Hani yani diyorum ki başka nereye gidecektin? Hani bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi tabii bilmiyorum ama bir noktaya kadar ben daha çok tolere edebiliyorum.
Hı.
Hani diğer vakıf üniversitelerinde inanın hiç özenmiyorum. Çünkü hani kendi adıma en azından ben orada uyum sağlayabileceğimi düşünmüyorum. Hani çünkü
Aa, niye şimdi Bilkentler zengin züppesi mi demek istiyorsun? Bak, Koç'takiler şerefsiz mi diyorsun?
hayır hayır. <laughs> Yok estağfurullah.
Baba parası mı yiyorlar diyorsun? Evet.
Yok hocam hani şeyden dolayı az önce hani Mert'in de bahsettiği <laughs> Mert'in de bahsettiği ben şey var.
Bu arada ben diyorum falan. Her şeyi kendi yakınım.
Hani bir ODTÜ öğrencisinin bir hani yapısı, bir kültürü var ya, cidden hani kendim tam onun içine adapte edebiliyorum. Hani o kadar sert konuşmuyorum ama Bilkent'e karşı.
Ve estağfurullah. Bu arada sert konuşabilirsiniz, güzel rating alırız. Peki hocam, ODTÜ'ye geldikten sonra ya buralar beklediğim çok daha kötüsüymüş, beni hayal kırıklığına uğrattı dediğiniz noktalar var mı?
<laughs> Yurt çıkmadı.
<laughs> ODTÜ'nün kendi yurtları var bu arada ve bir puanlama sistemi var.
Puanlama sistemine göre alıyorlar ama inanın neye göre bir puan yaptıklarını bilmiyorum. Benim puanım iki yüz üzerinden yirmi sekiz.
<laughs> Çok iyi puan.
Muhtemelen eğitim öğretim hayatım boyunca da ODTÜ yurtlarına yerleşemeyeceğim ama sağlık olsun. Devrim var, fizik çimleri var.
Peki kötü yönü nedir desem ODTÜ'nün?
Yemekhanesi.
Kötü mü?
Evet.
Ya şöyle, ODTÜ'nün, ODTÜ bunu hak etmiyor diyoruz. Yani başka okullar var.
Hı.
Kesinlikle mükemmel okullar ama bir ODTÜ değiller. Ama onların yemekhanesi yani fiyat performans olarak olsun, kalite olsun, bizimki burada şu an sekiz buçuktu galiba.
Ne kadar burada? Evet, tamam.
Ya şey,
Daha ne istiyorsunuz ya?
Yemek şey kötü.
<laughs> sekiz buçuk şunları versene vallahi yedirtirler ya.
okulda okuyan bir arkadaşım geldi.
Hı.
Dedi sekiz buçuk lira yiyorsunuz, hani bu nedir? Ama şunu biliyoruz, hani ODTÜ bunu hak etmiyor. Hani özellikle bu yıl biraz daha kalitesi arttı diyenler çok ama geçen yıl çok kötüydü hocam.
Ya bence bölümlerin bazılarının aşırı kalabalık olması, özellikle mühendislik bölümlerinin.
Aa.
Ben elektrik elektronikteyim ve bizim dönem hani her sene iki yüz kişi alıyor ve böyle olduğunda hani havuz derslerinde de olsun, bölüm derslerinde de olsun çok insan olduğu için hem hocalara hem de bu laboratuvarlara ulaşılabilirlik yani biraz daha kısıtlı oluyor diyeyim. Özellikle hocalara ulaşım.
Ya ben de aslında bir tık kalabalıktan yakınacaktım. Hani bölüm bazında değil de genel olarak okul bazında ciddi manada çok kalabalık bir kampüs.
Aynen.
Hani yemekhanede sıra bekliyoruz, tuvalete girmek için sıra bekliyoruz. <laughs> Hani yani kütüphanede yer bulmanın imkanı zaten yok.
Yani kütüphane falan inanılmaz. Ben de bir ara kullanıyordum evet, çok zordu.
Hani hele hafta sonları hava güzelse, hani buradan özür dilerim ama mezunlar lütfen gelmesinler. <laughs> Ha, yeterince kalabalık zaten, bir de hani çok daha kalabalık oluyor.
<laughs>
Şikayetim kalabalıktan gerçekten.
Sen ne diyorsun hocam? Söyle söyle. Sen bak.
Laboratuvar hocam, Allah aşkına ya, birisi laboratuvarı söyleyebilir mi?
Gel abi gel söyle. Gel laboratuvarda.
Örneğin hocam şey durumumuzda çok eksiğimiz oluyor laboratuvar gereçlerinde.
Ha.
İnanılmaz bir eksiğimiz var. Çünkü en son elektriğin icadında başlamış.
Hı. Of.
İ- inanılmaz. Bir görün. Bir tane şeyimiz var mesela. Sistem o ne devre kurduğumuz bir şey var.
Fizik laboratuvarındaki.
Ut- Utanmasa kömürle çalışacak ya. Ben şikayetçiyiz hocam. Değişsin.
Bana etme abi ben. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz hocam. İstersen dur.
Değeri.
Şöyle söyleyeyim, ben işletmede okuyorum. İşletmeden yemekhaneye bile gelmek on beş yirmi dakikalık bir yol.
Evet.
Ki batı yurtlarından yemekhaneye gelmek, doğu yurtlarından gelmek çok uzun mesafeler. Yani ringe ihtiyacımız var. Hele petrol mühendisliği, işte havacılık, uzay gibi daha da dışarıda yerlere gitmek kesinlikle ring gerektiriyor. Ve ringler eskisi kadar sık gelmiyorlar.
Senin hocam sana sormadık galiba.
Ben yurtları belirttim hocam.
<laughs> Peki şöyle bir soru soracağım. Hocalara ulaşım olanaklarınız nasıl? Yani bir mail aklınızda dönüyor mu? İstediğiniz zaman bir sorunuz cevaplanıyor mu?
Ya şöyle daha hani çok fazla hocalarla iletişime geçmeye çalışmadım. Bu benim eksiğim de olabilir ama hani denediğim ben her fırsatta ulaşabildim kendi adıma bölüm hocalarıma.
Güzel.
Hani işte hocam hani burada burada bir sıkıntım var dediğim zaman ben hiç zaman kapalı kapıyla karşılaşmadım.
Hı hı.
Çünkü hani zaten özellikle derslerde hani bir tane bölüm <laughs> dersim var zaten. Onda hani hocam açıkça şunu net söylüyor. Hani herhangi bir sorunuz olduğunda bana ulaşın.
Güzel.
Ben bu konuda kendi adıma bir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar.
Ben de aynı şekilde yani bölüm hocalarımdan bir sıkıntı yaşamadım. Ben geçen sene hazırlıktım. Ona rağmen işte bölümden bir hocaya bir şey danışmak için, bir proje için mail attığımda hani ertesi gün dönüş aldım. Keza dün de bölüm başkanına mail attım.
Hı hı.
Yine ertesi gün dönüş aldım. Yani bölüm bazında bir sıkıntı yaşamadım. Sadece işte dediğim gibi okul kalabalık olan işte hocam mesela birebir buluşup şunu hani bir şey tartışalım, işte şöyle akademik ütopik bir konu var tartışalım şeklinde bir fırsat çok olmuyor hocalarla. Ama maillere dönüş alınıyor yani. Mesela ne bileyim bir fizik bölümünden birini attığında onu tüm okul aldığı için o dersleri. Ona dönüş biraz daha bir iki gün sürebiliyor ama alıyorsunuz dönüş.
Ha, çok kalabalık. Ben de şey değilim ya, dur arada ben şikayet edecek bir şey buldum.
Sıkıntı yok.
Ya ben de buraya girmeden bir arayayım istedim. ODTÜ güven yani giriş yapacağız falan fişman. Ulaşamadım. Kimse açmadı telefonu. Bir de acil telefon hattı kurmuşlar. Oraya aradım, oraya da kimse ulaşamadı. <laughs> Abi nasıl ODTÜ acil hattınız var güvenlik diye <laughs> açan yok telefonu. Bu öğrencinin başına bir şey gelse şu kuzularımızın.
Kurtlarımızın başına bir şey gelse ne olacak? <laughs>
Çok güzel bir yere parmak bastınız. <clears throat> Okula ziyaretçi sokmak çok zor. Boğaziçi'nde bir arkadaşım, arkadaşlarım var. Ee, öğrenci kartını güvenliğe bırakıyor ve istediği kadar, yani bir kişi sokabiliyor.
Hı.
Ben iki gün önceden mail atmak zorundayım. Mailime dönüş almak zorundayım ki bu zor bir şey.
Hı.
Ee, ya da form doldurmak zorundayım. Ve şöyle bir şey var. İki kişi ancak sokabilirim. Eğer bir kişi iki gün sokamam. Böyle tuhaf bulmacaları var.
Ya şöyle oluyor mesela bir etkinlik olduğunda o etkinliğe katılacaklarını önceden topluyorsunuz ve hani bazen binlerce kişi olsa da tek tek ODTÜ P E S sistemine kayıt ettirmen, imzalattırman falan filan.
Anladım. E, bürokrasi o birçok yerde var tahmin.
Evet.
Hocam şimdi arkada provokatörlerimiz var. <laughs> Ve dedi ki hoca ulaşma noktasında ben gerçekleri konuşmak istiyorum isim vererek. Bipleriz ama isim ver gel. İsim, <laughs> isim vereceğim dedin. Mi dedin? <laughs>
Çok ciddi bir problemdir bu. Ben ilgili merciye yazıyorum.
Hı.
Akabinde ilgili merciden bunu ilgili merciye yazın diye şey geliyor.
Hangi bölüm?
Fizik olabilir.
ODTÜ mü? Belki ODTÜ'de değilsin hocam.
Kimya diyorlar bazen.
Dur bir de hangi üniversitedesin?
ODTÜ, ben ODTÜ'deyim hocam.
<laughs> Tamam.
Maden bilmiyorum.
<laughs> Sen diyorsun ki ben hocalara mail atıyorum ve gel, at, bana cevap vermiyorlar.
Bana cevap veriyorlar ama çok yani soruya asla cevap vermeden böyle kolu asla mümkün değil.
Peki şunu hiç düşündün mü hocam? Senden kaynaklanıyor olabilir mi? <laughs>
Sadece sınavımın tekrar okunmasıyla alakalı mail attım.
Of, bir hocanın en gıcık olduğu şeydir ya, yemin ediyorum ama evet hakkındır Seher hocam.
Ama hakkımdı.
Tamam.
Ki notum düştü sonradan ama bu benim bundan geç cevap almamla alakalı bir şey değil. Yani benim yanlış yaptığım bir şey. Hocalar eksik okumuş, yanlış yapmışlar.
Hı. Ve bunu çok sık yaşıyorsun.
Ve bunu evet ben iki, iki sınavda, üç sınavda yaşadım bunu. Zaten dört dönemdir buradayım. Benle ilgili.
Tamam, farklı görüşlere her zaman saygımız var.
Olmadı da ben.
<laughs> Sosyalleşme olanakları. Dur dur gitme sen.
Ben hazırlık okuyorum. Hazırlığın sosyalleşmeye de bayağı katkısı olduğunu düşünüyorum. Bütün arkadaşlarım hazırlıktan falan.
Hı?
Ama onun haricinde e, çok zamanım olduğu için çeşitli topluluklara da katılıyorum. Buradaki herkes benim topluluktan arkadaşım. Ha yok, <laughs> ya farklı farklı şeyler yapma imkanım oluyor.
Herkesin iki kişi var arkada.
Geliyorum sürekli etkinlik. Daha
Burada şeyi buluyorsun değil mi? Her kafa yapısında adam ve kadın.
aynen öyle. Birine bir şey sorsam kimse e, hani beni terslemiyor. Sorularıma çok rahat cevap alabiliyorum.
Bak bu açık fikirlik yapısı ve her türlü şeye görüşe saygı duyma şey mantıklı.
Evet evet. Ya kimse kimseyi yargılamıyor. Herkes kendi halinde takılıyor. Bence bu çok iyi bir özellik.
Ben de katılıyorum tamamen. Mevzu şundan ibaret. Cidden hani isteyen istediğini alabiliyor okuldan. Hani ben sosyal yönde bir şey almak istiyorum diyorsak sosyal yönde bir şey alabiliyoruz. Akademik yönde bir şey almak istiyorum diyorsak hani istediğimiz her şeyi karşılayabiliyoruz. Sosyal yönde de hani dediği gibi özellikle topluluklar çok büyük ön ayak oluyor buna genelde.
Fırsat var. Hı hı.
Onun dışında gayet iyi bence.
Ya ben de aynı şekilde sosyalleşme olarak hem yurtlar da bence bayağı katkı sağlıyor. Bir de bizim yurtlarda şöyle bir şey var. Ben öbür üniversitede biraz bulmuş oldum arkadaşlarım dolayısıyla. Yurtların hepsinde böyle ka- kafe tarzı yerler falan da olduğu için devamlı gece on ikiye kadar böyle grup grup insanlar hani devamlı sosyalleşebileceğiniz alanlar var. Bu yüzden benim ilk tanıştığım, hatta hala yakın arkadaşım olan insanların çoğu yurttan falan böyle random tanıştığım insanlar. Bunun dışında hazırlık ama yüz yüzeyken ben ilk dönem online okumuştum, o kötüydü.
Hı.
Onda sosyalleşemiyorsunuz. Bir de dediğim gibi öğrenci, yani onların da dediği gibi öğrenci toplulukları. Çünkü öğrenci topluluklarında da hem aynı ilgi alanına sahip insanları buluşturduğu için hani işte ilgi alanlarınız, sohbet konularınız daha ortak kesişmiş oluyor insanlarla.
Hı hı.
Bu yüzden de genelde sosyalleştiğiniz çevre o öğrenci topluluklarından çıkıyor.
Şöyle ekleyeyim, yani ODTÜ'de sosyalleşmek imkanları çok fazla ama ODTÜ'de Sosyalleşmek çok da faydalı çünkü Türkiye'nin her yerinden çok farklı kafa yapısına, çok farklı sosyo-kültürel yerden ve Türkiye'nin bir noktada en parlak birkaç yüzde, yüzde ikilik, yüzde üçlük kesimde öğrencilerle tanışma fırsatı oluyor.
Hı.
Yani bu başka hayatımızın hiçbir döneminde karşılaşamayacağımız bir şey.
Kızlandırmıştır. Puan veriyoruz. Kampüse puan ver. bir on.
yedi.
dokuz.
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 on bir.
Oo. Sosyalleşme olanakları.
on.
dokuz.
dokuz.
Dokuz buçuk.
dokuz.
Eğitim kalitesi.
sekiz.
Sekiz.
sekiz yine.
Kendi bölümüme sekiz buçuk veriyorum ben.
Ben buna on veririm ya.
Ha.
Ben hazırlığım hocam.
Hazırlık daha mutlu hocam, bilmiyor bazı şeyleri.
İyi yönleri.
Kesinlikle marka değeri ve prestiji.
Toplulukları ve öğretim görevlileri kalitesi.
Ben de katılıyorum toplulukları.
Ben de ekstra bir şey söyleyemeyeceğim buna yani.
Hı.
Katılıyorum hepsine. Çevresi.
Aynı şekilde benim de.
Peki size bir soru soracağım hocam. Bilkent Üniversitesi geldi hocam. Senin yatay geçişte aynı bölüme koyacağım dedim. Aynı bölümün olduğunu da varsayıyoruz. Olmadığını varsayıyoruz. Kabul eder misin Bilkent?
Kesinlikle hayır.
Hayır.
Kesinlikle hayır.
Ben yurt verirlerse. <laughs>
<laughs> Nasıl kabul edersin?
Asla geçmem bu.
Tam koç.
Kesinlikle hayır.
Belki deniz var.
Koça belki.
Deniz.
Boğaziçi'ne falan da mı geçmezsiniz?
Hayır.
Hocam
Ama
Bu arada ben
Boğaziçi
bir şey diyeceğim. Bir şey söylemek
okul...
sekiz
istiyorum. Hepsi yalancı. Başında demediniz mi oğlum?
Değil hocam.
Ben başka bir şey istiyordum.
ama
Şöyle, ben evet hali hedefliyordum ama sonra dedim ki kesinlikle iyi ki buraya gelmişim dedim.
O da oldu.
İyi ki tutmamış puanım ve buradayım dedim.
geldim tercih döneminde dedim ki burası burada olmam lazım yani öbürlerini boş ver yaptan da.
Hı. Ne etkiledi seni peki de burada olmam lazım dedi?
Ya hem bu şey olan yani dediğim gibi bu kampüsün ruhu olayı, bir de mesela Boğaziçi'ye kıyaslı olursam oraya da gezdim. Elektrik elektronikle makine bölümü bir katta. Aynı binanın bir katında.
Boğaziçi'nde ha?
Evet.
Siz de?
Bizde makine bölümü sekiz bina, elektrik elektronik bölümü sekiz bina, sekiz binanın yedisi laboratuvar.
Burada da ama Canikom burada da bina çok da içleri boş be.
Bölüm bazında ben düşünmüştüm. Hani derslikler konusunda olabilir de laboratuvar imkanı olarak çok ciddi projeler yapan hocalarımız var.
Hı.
Ben kendi bölüm bazında konuşuyorum.
Ha, hocalarınız iyi.
O yüzden laboratuvarlarını kesinlikle bu yüzden bile sadece Boğaziçi'ne geçmem yani.
Anladım.
Bir de hocam buranın mezunları ve aktif öğrenciler arasında çok güzel bir bağ var.
Evet, buranın mezun şeyi çok iyi hakikaten.
Evet.
Çünkü her şeyin bir hikayesi var kampüste. Hani bizim bir ödül töreninde, düzenlediğim ödül töreninde katılımcılar vardı. Bir şirket temsilcisi ODTÜ mezunuydu. Ve biz yirmi yıl önce mezun olmuş buradan. Ee, biz onunla sanki şu an burada aktif öğrenciymiş gibi her şeyi konuşabildik. Hani dedi ki devrim hala nasıl, şu nasıl, bu nasıl. Hani diyoruz ya asla gitmeyiz diye. Çünkü ben şunu biliyorum. Kesinlikle mezun olduğum zaman beni ODTÜ mezunu bir şekilde o mentorluğuyla, desteğiyle hani bir yere getirir mi bilmiyorum ama ufkumu genişletecek.
Değil mi? Mu- muazzam bir avantajı.
Aynı şeyi biz de yaşadık. İşte sponsorluk için mail atmıştık robot topluluğun, işte böyle bir robotik şirketine.
Şöyle kaldım. Lütfen.
Sonra adam şey diye dönüş yaptı. Vay hani siz demek bir tane e, girişimciler kurmuş bu topluluğu, işte girişken insanlar hala devam ediyor yirmi senedir. Meğer o adam kurucu başkanıymış bizim topluluğun.
Aa!
Sponsor. Hani böyle
<laughs> Peki şöyle bir şey sorsam. İşsiz kalma kaygısı yaşıyor musunuz mezun olduğunda?
Hayır, aslında.
Hiç kaygı çek.
Asla.
Yalan.
Kesinlikle. Ankara'da olduğum için zor.
Sana sormuyorum hocam. Yani bu arkadaşlarımız hiç kaygı yaşamıyorsa senle ben hiç yaşamıyorum. Ben doçentim, ben daha fazla kaygı yaşıyorum ya. Bunu...
Maden ocağı var şu anda.
ya Kaz
Seçildi falan.
Tamam.
Dağları'nı deldiniz ya. Ben,
Ben mi deldim ya?
Yağmur da geliyor. Yazın ortasında size Ankara'nın havasının nasıl olduğunu göstermek için yağmur da getirdik efendim. O zaman videomuzu bitiriyoruz. Bitirmeden şunu da hatırlayayım. YouTube kanalımızın tüm gelirleri bağışlanıyor. Bak pazarlama taktiği. <laughs> Dolayısıyla kanalımıza abone olsanız gelecek videodan haberdar olabilirsiniz. Aklınıza gelen sorular varsa aşağıya yazın. Aynı zamanda akademiklink nokta net sitemize giderseniz orada da her üniversite ve bölümden danışmanlar var. Yani orada okuyan öğrenciler. Onları sorularınızı cevaplıyorlar. Tamamıyla ücretsiz bir hizmeti ayağınıza getirdik. Aynı zamanda da tüm üniversiteleri belli ağırlıklandırmalarla birinci, ikinci sınıf şeklinde sıraladığımız bir yer var. Tercihlerde size yardımcı olabilir. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.